Merhaba arkadaşlar, oradan buradan bilgilere hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanlarda konuşulan güneş fırtınası, güneş lekeleri ve güneş patlamalarıyla birlikte olası internet kıyametinden bahsedeceğim. İlk olarak güneş lekelerinden bahsedeyim. Güneş lekeleri güneşin yüzeyinde görünen karanlık noktalardır. Siyah görünürler çünkü güneşin yüzey sıcaklığına göre daha soğuk noktalardır. Soğuk derken yine çok sıcaktırlar. Güneşin yüzey sıcaklığı beş bin beş yüz derece ise o siyah noktalar yaklaşık üç bin altı yüz dereceymiş. Aslında bu lekeler geçici olgulardır, kalıcı değillerdir. Peki bu lekeler nasıl oluşuyor? Şöyle ki güneşin manyetik alanı bazı bölgede çok daha güçlüdür. Bu yüzden güneşin içindeki ısının bir kısmının yüzeye ulaşmasını engeller. Bu yüzden de bazı noktalarda sıcaklık azalır. Bu da soğuk bölgelerin siyah gözükmesini sağlar. Bu lekeler genellikle birkaç günde veya en geç birkaç ayda yok oluyormuş. Peki ilk nasıl keşfedildi? Günümüze ulaşan en eski güneş lekesi kayıtları milattan önce üç yüz altmış dörtte Çinli gökbilimcisi Gande tarafından gökbilim kataloğuna geçirilmiş. Batı'da ise Platon ve Aristo'nun öğrencisi kayıt altına almış. sekiz yüz yedi yılında Adelmus tarafından gözlenmiş ve sekiz gün boyunca sürdüğüne ilişkin kayıt tutmuş ve bu lekeye Merkür geçişi demiş. Merkür geçişi de şu, Merkür belli zamanlarda Güneş'in önünden geçmesiyle gerçekleşen bir astronomik olaydır. Ve bu geçiş olayında gerçekten de Merkür Güneş'in üstündeki siyah nokta gibi gözüküyor. Bunların fotoğraflarını Instagram'ımdan paylaşacağım. İşte güneş lekeleri, en eski güneş lekesi kayıtları falan. Neyse, on ikinci yüzyılda ise İbn Rüşd de güneş lekesini tanımlamış. Ama Galileo'ya kadar bu güneş lekelerini gezegen geçişi diye adlandırmışlar. Daha sonra bin altı yüz onlu yılların sonunda İngiliz gökbilimciler tarafından helioskop kullanarak gözlemlemişler. on yedinci yüzyılın ikinci yarısında ise Edward Maunder önceki çalışmaları geliştirip güneşin bir döngü boyunca değişim gösterdiğini söylemiş. Bu süre içinde güneş lekeleri tamamen kaybolarak bin yedi yüzlerde tekrar oluşmaya başladığında bu bilginin güneş döngüsünün neden kaybolduğunu anlamışlar. bin sekiz yüz kırk sekizde Joseph Henry bir ekrana güneşin fotoğrafını yansıtarak güneş lekelerinin çevresine göre daha soğuk olduğuna karar vermiş. bir Eylül bin sekiz yüz elli dokuzda ise güneşin görünen yarım küresinde güçlü bir güneş püskürtüsü yaydığını gözlemlemişler. Bu olay bin sekiz yüz elli dokuzda güneş fırtınası olarak kayıtlara geçmiş. Zaten bu olayı anlatacağım birazdan.
İşte güneş lekesinin tarihi böyleydi. Güneş patlamasına geçersek, güneş patlamasına güneş püskürtüsü veya güneş parlaması da denir. Güneş patlaması güneşin atmosferinde gerçekleşen şiddetli patlamalardır. Güneş patlamasının yaşandığı bölgelerde manyetik kuvvet çok fazla olduğu için bu bölgelerde güneş lekesi olabiliyor. Güneş lekelerinin yakınındaki manyetik alan çizgileri genellikle dolanır, kesişir ve yeniden düzenlenir. Bu olayda da ani enerji patlamaları olur. Patlamalar yüksek oranda radyasyonu uzaya saçar. Patlamalar şok dalgası jeomanyetik fırtınaya da sebep olabiliyor. Bu da dünyanın manyetosfer tabakasını baskılar, güneşten uzak olan yönü ise giderek uzar. Bu şoku atlatıp eski konumuna döndüğünde manyetik alanın buluşma noktalarında güç üretir. Bu güç dünyanın atmosferinin üst katmanlarına aktarılır. Güneşten gelen bu yüksek enerjili parçacıklar ise dünyanın atmosferine girince manyetik kutup noktaları üzerine aurora dediğimiz ışık olayına sebep olur. Tabi bunların yanı sıra en kötü durumda ise dünyada radyo iletişimi sekteye uğrar, elektrik kesintilerine neden olur. Güneş fırtınasından da kısaca bahsedeyim. Güneş fırtınası üç aşamalı oluyor. İlk aşama demin anlattığım güneş patlaması yaşanıyor. İkinci aşama ise eğer bu patlamalar yüksek enerjili partiküllerin salınmasıyla ilişkili ise koronal kütle püskürmeleri haline geliyor. Bu püskürmeler sırasında güneşten plazma olarak adlandırılan gaz kabarcıkları püskürür. Plazma neydi? Maddenin dördüncü hali. Katı, sıvı, gaz ve plazma. Güneş katı değildir, plazma formundadır. İşte üçüncü aşama ise güneşten dört bir yana sürekli olarak plazma fırlatılıyor ve bazen de dünyanın olduğu yere denk geliyor. İşte bin sekiz yüz elli dokuz Güneş Fırtınası da bu yüzden yaşandı. Florida'da tipik bir Ağustos gecesinde gökyüzünde parlak kırmızı ve yeşil ışıkları perdelerini görüyorlar. Bu ışıklar kuzey ışıkları olan auroralardır. Hatırlarsanız yakın bir zamanda Türkiye'de de kuzey ışıkları görüldü. Ben çok şaşırmıştım. Umarım aynı olay bizim başımıza da gelmez. Birkaç gün sonra bir Eylül'de İngiliz astronom Richard bir grup güneş lekesini inceliyor ve sabah on birde güneş lekeleri bölgesinden ani bir yoğun beyaz ışık patlaması görüyor. on yedi saat sonra Kuzey ve Orta Amerika'dan Panama'ya kadar, yani güneyde gece gökyüzü gündüz gibi aydınlanmış. Hatta şöyle bir olay okudum. Rocky Dağları'ndaki altın madenciler gece birde uyanmış, bulutlu bir sabah olduğunu düşünerek kahvaltı yapmışlar. Gece insanlar auroranın ışığı sayesinde gazete falan okuyabiliyorlarmış. Ki Altimore haberleri üç Eylül bin sekiz yüz elli dokuzda cumartesi günü şu yazıyı bildirmiş. Perşembe gecesi geç saatlerde dışarıda olanlar auroralar ışıklarının bir başka muhteşem gösterisine tanık olma fırsatını buldular.
Işık dolunayınkinden de daha büyüktü. Tarif edilemez bir yumuşaklığa ve inceliğe sahipti. Saat on iki ile bir arasında şehrin bu garip ışıkları altında dinlenen sessiz sokakları güzel ve tekil bir görünüm sundu diye yayınlamışlar. Avustralyalı altın madencisi ise Daily News'e gözlemlerini şöyle aktarmış. Akla gelebilecek her rengin ışıkları güney cennetlerinden geçiyordu. Bir renk sadece diğerine yer vermek için kayboluyordu. Unutulmayacak bir manzaraydı diye yazmış. Bu auroralar İspanya, Çin gibi düşük enlem bölgelerinde, hatta Kolombiya gibi ekvatora çok yakın düşük enlemlerde bile gözlemlenmiş. Bazı insanlar ise Armageddon'un habercisi olduğunu düşünmüşler. Armageddon Büyük Kıyamet Savaşı. Tabi bunların yanı sıra dünyanın manyetizmasında değişiklikleri ölçen aletler böyle delice davranmaya başlamış. Elektromanyetik alandan gelen jeomanyetik olarak indüklenen akım nedeniyle tüm Avrupa, Kuzey Amerika'da telgraflar çökmüş. Bazı operatörler güç kaynaklarının bağlantısını kesmelerine rağmen mesaj almaya, göndermeye devam edebilmiş. iki Eylül bin sekiz yüz elli dokuzda iki operatörün arasında gerçekleşen konuşmalardan bahsedeyim. Boston operatörü Portland operatörüne lütfen pilinizi on beş dakika tamamen kesin yazmış. Portland da bağlantısız demiş. Boston cevap olarak benimki de bağlantısız ve auroralar akımla çalışıyoruz. Siz nasıl yazımızı alıyorsunuz demiş. Portland da pillerimizden demiş. Konuşma pil gücü olmadan ve aurora tarafından indüklenen akımla çalışarak yaklaşık iki saat boyunca sürmüş ve ilk kez bu iki kelimeyi iletebilmişler. Artı olarak telgraf, elektrik kontrol odalarında yangınlar çıkmış, elektrikli eşyalar çalışmamış, bozulmuş gibi sorunlar yaşanmış. Bu konuyu anlatma nedenim bu aralar bu konu çok dönüyor ve İngiltere Başbakan Yardımcısı Oliver Dowden halkına mum ve pilli radyo satın almaları konusunda uyardı birkaç gün önce. Başımıza gelebilir mi? Olabilir, neden olmasın? Zaten bu olaylar belli döngüler halinde oluyormuş. bin yedi yüzden beri de güneşin döngüleri kaydediliyormuş. Bu döngülere solar maksimum deniliyor. on bir, seksen sekiz, yüz, bin yıllık döngüler gibi. bin sekiz yüz elli dokuz olayı seksen yılda bir olan çok şiddetli güneş fırtınası döngüsü deniliyor. Bir de bin dokuz yüz seksen dokuzda tekrar güneş fırtınası yaşanmış ve bu fırtına Kanada, Kuzeydoğu Amerika ve İsveç'te elektrik iletim sisteminde dokuz saatlik bir kesintiye neden olmuş. Yani olağan bir şey. O zaman olan bu uzay hava durumu insanları pek etkilemedi. Çünkü daha yeni yeni teknolojik adımlar oluyordu. Ama internetin yaygın kullanılmasından beri, yani son otuz otuz beş yıllık dönemde güneş aktivitelerin zayıf olduğu dönemlermiş ve bundan sonra güneş aktivitelerinin güçlü olduğu dönemlere girdiğimizden bahsediyor bilim insanları. Peki bugün bir Carrington olayı olsaydı ne olurdu? Şu an bin sekiz yüz elli dokuzdaki dünyadan bambaşka bir dünyada yaşıyoruz.
Teknolojimiz gelişmiş ve her yerde bulunuyor ve toplumumuzu yönetiyor. Mesela trafik kontrolünden bankacılığa, sağlık, eğlence hizmetine kadar her alanımızı etkiliyor. Böyle bir güneş fırtınası demin bahsettiğim bin dokuz yüz seksen dokuzda Kanada'da yaşanan dokuz saatlik kesintiden daha büyük bir arızaya neden olabilir ve milyonlarca insan büyük ihtimalle elektriksiz kalacaktır. Telefonlarını, cihazlarını kullanamayacaktır. Uydularımız etkilenecek. Dünyadaki internetin yanlış hatırlamıyorsam yüzde biri uydu üzerinden iletiliyor. Lakin kredi kartı işlemleri, A T M, işte transferler gibi bankacılık sektörünün çoğu işi uydular tarafından iletiliyor. Bu da sekteye uğrayacağından dolayı insanlar parasız kalabilir ve bu da kaos çıkmasına yol açacaktır. Ki uyduların hareketini yavaşlatacak ve bu uydular da atmosfere girip yanabilir. Başka olarak uzun mesafeler arasında kullanılan haberleşme sistemleri olan radyo sinyalleri güneş aktivitesinden etkilenecek ve radyo sinyallerini bozacaktır. Bu da radyo ile haberleşen gemileri, işte uçakları sekteye uğratabilir. Şiddetli güneş patlamaları sırasında yayılan yüksek enerjili parçacıklar radyasyon enerjisi gibi tehlikelidir. bin dokuz yüz seksen dokuzdaki güneş patlaması dünya için o kadar tehlikeli değildi, atmosferimiz sayesinde. Ama o sırada ayda dolaşan astronomlar olsaydı ölmeleri muhtemeldi. Tabii bu olay iklimi de etkileyecek, yani kısacası her şeyi. Tabii bin sekiz yüz elli dokuzdaki gibi üç günlük olursa belki kaossuz atlatabiliriz diye ümit ediyorum. Lakin devasa güneş patlaması olursa ki olabilir. Bu patlamaları deprem, sel gibi doğal afet olarak görün. Ne olacağı, ne zaman olacağı, ne kadar büyüklükte olacağı bilinmiyor. Bir yıl belki de çok uzun bir zaman elektriksiz de kalabiliriz. O zaman ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bir hazırlığımızın olduğuna bile inanmıyorum veya hiç etkilenmeyebiliriz. Bunu yaşadığımızda göreceğiz. Son olarak bilim insanları iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi beşte bir güneş patlamasından bahsediyorlar. İşte İngiliz Başkan Yardımcısı da bu yüzden halkını uyarmış. Biz de mi önlem alsak bilemedim. Neyse arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek dileğiyle.